2 ay içinde gidebiliyorlar.
Hayat boyu kullanabilir miyiz onu?
Kesinlikle ömürlüktür protezler. Yani bizim kullandığımız bütün piyasada satılanları ömürlük dememiz çok mümkün değil ama bizim kullandığımız ömür boyu garantilidir.
Ömürlük.
Ondan dolayı bir daha çıkarılmaya gerek yok. Protezin kendisi sarkma yapmaz ancak göğüs dokusu kadınlarda gerek kilo alıp kilo vermeyle gerekse doğumla meme dokusunun kendisinde bir esneme ve gevşeklik olur. Meme dokusunda yıllarla, tabii bu birkaç yıllık dönem değil, daha uzun sürede yıllarla gevşeme ve sarkma olabilir. Dikleştirme ihtiyaç olabilir. Bu da 10 yıl sonra, 5-10 yıldan erken bir dönem değildir. Tabii ki dikleştirme sırasında protezi çıkarmaya, bizim koyduğumuz protezi çıkarmaya gerek yoktur. Kas altındadır.
Ama istenirse çıkarırım diyorsun.
Kesinlikle çıkarılabilir. Hacmi değiştirilebilir. Yine bunda da bir sıkıntı yok. Bir diğer nokta, emzirmeye herhangi bir engel teşkil etmez meme protezleri kasın altına koyduğumuz için. Ayrıca ailede meme kanseri hikayesi de olsa takibi sırasında ultrason veya mamografide herhangi bir engel teşkil etmiyor. Arada kas dokusu olduğu için. Bir de alttan girdiğimiz için de meme dokusunda, meme uçlarında his kaybı riski en düşük ameliyattır. Bu yönden son derece önerilebilecek bir yöntem.
Tavsiye edebileceğimiz bir yöntem diyorsun.
Kesinlikle.
Ömürlük protezler koyuyoruz artık diyor. İstendiğinde o silikonu ya da protez neyse istendiğinde alıyoruz.
Tabii ki.